Selam arkadaşlarım. Zincir kuralı ve bileşke fonksiyonun türevi ile ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Bu son testimiz arkadaşlar. Ondan sonra konu anlatımına devam edeceğiz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Tam ÖSYM ayarında olduğunu düşünüyorum. Nasıl yaklaşıyoruz? Hadi bakalım arkadaşlar. Fx doğrusal fonksiyonu için ifadeler verilmiş. Hemen şöyle bir göz gezdirip Fm nedir diyor. Şurada M'yi bulacağız anlaşılan. Arkadaşlar Fx doğrusal fonksiyonsa ne yazmalıyız? Ax artı b. Peki buradaki doğrusal fonksiyonun türevi nedir? A. Hani ne demiştik arkadaşlar? Doğrusal fonksiyonlarda x'in katsayısı fonksiyonun eğimini verir. Eğimde türevin kendisiydi. Buradan bunu hatırlayalım. Şimdi şu ifadeyi bir düzenleyelim. Bileşke fonksiyonun türevini alacağım. F türev F2 çarpı içinin türevi F türev 2 eşittir 4. Bakın arkadaşlar. X ne olursa olsun f türev a'ya eşit değil mi? Yani sabit bir sayıya eşit. O yüzden şuradaki f2'nin bir önemi yok. F türev dediği için bu ne olacaktır? A. Yine f türev dediği için a'ya eşit olacak. Buradan a kare eşittir 4'ten karekökünü aldığımızda a 2 ve eksi 2 gelecek arkadaşlar. Peki hangisi? Bunu da şu belirleyecek. Buradan azalan fonksiyon olduğunu anlarız. Onun ispatını yapalım. Şöyle bir fonksiyonda arkadaşlar. Bakın doğrusal bir fonksiyon çizdim. Burası 1903 olsun. Ne oldu? F 1903. Şurası 1907. Görüntüsüne bakın arkadaşlar. F 1907. Bakın F 1903'ün değeri F 1907'nin değerinden büyük. Demek ki bu böyle bir azalan fonksiyon. Azalan fonksiyonun eğimi ne olur arkadaşlarım? Bakın x ekseniyle yaptığı açıya alfa diyelim. Ve burada geniş bir açı var. Eğim için biz şöyle bir ifade kullanmıştık ilk dersimizde. Tanjant alfa. Alfa genişse geniş açının tanjantı negatif olacaktır. Yani eğimin eksi olduğunu anlarız. Buradaki fonksiyonun eğimi a değil miydi? Yani türevi. O zaman a neymiş arkadaşlar? Eksiymiş. A eksi ise a'mız eksi 2'dir. Tamam, biz bunu buradan bulduk. Şimdi fonksiyonu şöyle tekrar yazmak istiyorum. Eksi 2x artı b. Çünkü a'yı eksi 2 bulduk. Geldik şuraya arkadaşlarım. Burada da bir bileşke fonksiyon var. Şimdi yerine yazıyorum. F, fx eşittir mx artı 9. Fx'imiz şuna eşit değil mi? Yerine yazacağım. Eksi 2x artı b eşittir mx artı 9. Buradaki fonksiyonu bulabilirim. O da şurada x yerine eksi 2x artı b yazarak olur. Buraya yazdığımda arkadaşlar eksi 2 çarpı eksi 2x artı b. Bakın önce şuraya yazdım, sonra artı b var. Eşittir m artı 9. Bakın buradan 4x artı şöyle diyelim 4x eksi 2b artı b M artı 9'dan arkadaşlarım tabi şurada mx var. Onu unutmuşum. X'in katsayısı m. Burada da 4. M'yi 4 bulurum. Şuradaki sabit eksi b'dir. B'yi de eksi 9 bulurum. B'miz eksi 9 ise fx'in ne olduğunu anlarız. Eksi 2x bakın artı b'ydi. Eksi 9 olduğunu anlarız. M de 4 olduğuna göre f4'ü soruyor bize. Cevap eksi 17'dir. Tam ÖSYM ayarında değil mi arkadaşlar? Bence tam da ÖSYM ayarında. Burada fonksiyon azalan mı, artan mı, eğimi eksi mi, pozitif mi, nasıl baktığını tespit eden bir soru açıkçası. Şimdi gelelim buradaki sorumuza. Fx verilmiş, gx verilmiş, hx verilmiş ve buradaki bileşke fonksiyonun x'e göre türevini sormuş bize. Arkadaşlar şöyle bir yol izleyebilirsin. Bileşke fonksiyonun türevini almayı biliyorsunuz. Ya bileşke fonksiyonun türevini alırsınız ya da buradaki bileşke fonksiyonu oluşturup ondan sonra x'e göre türevini alırsınız. Açıkçası son dediğim benim daha çok işime geliyor. O yüzden oradan başlamak istiyorum. H, F, G, X. Önce Gx'imi yazacağım arkadaşlar. Gx'imiz şurası x kare eksi 2x. F x kare eksi 2x oluşturacağım. Şuraya x kare eksi 2x yazacağım. H kök içinde x kare eksi 2x artı 1. Bakın x yerine şu ifadeyi yazdım. Peki bunun sonucu nedir? Hx'imiz x üzeri 4'e eşit arkadaşlar. O zaman içinin 4. kuvvetini almam lazım. X kare eksi 2x artı 1'in 4. kuvvetinden x kare eksi 2x artı 1'in karesi gelir. Değil mi arkadaşlar? Şöyle düşün. Bu 4'ü içine al. Sonuçta kuvveti içinin de kuvveti anlamına gelir. 4 bölü 2'den karesi meydana gelir. Yani bileşke fonksiyonun sonucunu bulduk mu? Bulduk. Artık buradaki ifadeyi x'e göre türevini alabilirim. 2 başa geçti. Sonra kuvveti biraz aldı. Sonra içinin türevi. Arkadaşlar 2 çarpı burası x eksi 1'in karesi değil midir? Şurada da iki parantezini aldığımda ne geldi? 4 çarpı x eksi 1'in küpü geldi. Evet. Güzel soruydu. Evet, bu soruyu da toplulukta size paylaşmıştım. Bir tane öğrenci çözümünü apaçık yazmış. Onu buradan tebrik etmek istiyorum. Ve bu soruyu bir çözelim. Fx fonksiyonun grafiği şekildeki gibidir. Y eşittir f eksi x kare artı 2 eksi eksi 1 fonksiyonu kaç noktada türevsizdir? Arkadaşlar önce fx'in hangi noktalarda türevsiz olduğunu bulalım. Sıfırda sürekli olmadığını görüyoruz. Yani şöyle de anlarsınız. Sağ limit sol limiti eşit değil. O yüzden sürekli de değil. Sıfır noktasında türevsiz.
Bir noktasında bakın bir tane eğim, 2 böyle, 3 böyle, 4, 5, 6 sayısız burada eğim var. Sivri uç. Bu noktada da türev yoktur. 2'ye baktığımda 2 ifadesinde de zaten sürekli değil. Sürekli olmadığı için türevine bakmaya gerek yok. 2 de türevsiz. Yani arkadaşlarım şöyle düşünün. F0'da türevi yok. F1'de türevi yok. F2'de türevi yok. O zaman buradaki ifade için ne inceleyeceğim? 0, 1, 2 durumlarını inceleyeceğim. Ama önce şurayı bir düzenleyelim. Burası nedir? Bakın eksi parantezini aldığımda böyle oldu. O yüzden x eksi 1'in karesi oldu. Şimdi şu içini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir ifadenin karesi en az 0 olabilir. Bakın ya burası 0 olacak ya da her zaman negatif olabilir. Değil mi arkadaşlar? Başka bir açıklaması var mı? Yok. Yani ben şunu arıyorum. Eksi x eksi 1'in karesi 0 olabilir. İçini 0 yaptım. Eksi x eksi 1'in karesi 1 olacak. Eksi x eksi 1'in karesi 2 olacak. Arkadaşlar söyleyin bana. Şurası zaten pozitiftir. Önüne eksi aldığı için eksi olur. Yani buranın sonucu pozitif olamaz. Bunu bu yüzden inceleyemiyorum. Şimdi buraya bak. Önünde eksi var. Burada artıdır çift kuvvet olduğu için sonucu eksi olacak. En az 0 olabilir demiştik. Bu yüzden bu da olamaz. Olabilecek tek bir durum var. O da bu. X eksi 1'in karesi eşittir 0'dan. X'imiz 1. X1 için türevsiz olduğunu görürüz. Ne yaptık? Fonksiyonda türevsiz olduğu noktaları belirledik. Yani f'nin içi 0 olduğunda, 1 olduğunda, 2 olduğunda türevinin olmadığını gördük. Burada da 0, 1, 2 için kontrol ettiğimizde sadece 0 olma durumu var arkadaşlar. Buradan x ne geliyor? 1. X1 için türevsiz sadece bir noktada türevsiz olduğunu görüyoruz. Bence bu soru gerçekten ÖSYM ayarında. Gelmez mi? Gelir arkadaşlar. Pek çok kişiyi de eleyecek bir sorudur. Onu da belirteyim. Geldik dördüncü sorumuza. Hx fonksiyon verilmiş. Eşitliğini sağlayan Fg türevlenebilir fonksiyonları için g0 eşittir, g türev 0 eşittir 1, türev 0 1 demiş. Buna göre fonksiyonun x1 bölü 2 noktasındaki türevi nedir? Arkadaşlar ne yapacağız? Önce şuranın türevini alacağım. Y türev eşittir. Birincinin türevi f türevi 2x, sonra içinin türevi çarpı ikinci. Bakın birincinin türevi şurası. Çarpı ikinci dedim. Artı ikincinin türevi, önce g türev yazıyorum. Sonra içinin türevini alıyorum. Çarpı birinci.
Yapacağım iş nedir? X yerine 1 bölü 2 yazmak arkadaşlar. X yerine 1 bölü 2 yazarsam ne olur? F türev 1 olur. Çarpı 2. X yerine 1 bölü 2 yazarsam 1 eksi 1'den 0 olur. G0 artı. X yerine tabii şurada G türev 0 oldu. Eksi 2. Burada da ne geldi? F1 geldi. Yanlış mı yazdım? Tekrar bir kontrol edeyim. 1 bölü 2 yazınca F1 geldi. Şimdi gençler. Şurayı gördünüz. Buradaki ifadenin sonucu nedir diyor bize. G0 1. Buraya 1 diyorum. G türev 0 1. Bu da 1. O zaman durum nedir arkadaşlar? 2 çarpı f türev 1 eksi 2 çarpı f1. Kalan ifade budur. Bu bize bunun sonucu nedir diyor arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. H türev 0'ın 1 olduğunu söylemiş. O yüzden buradaki fonksiyonun türevini alacağım. H türev x eşittir. Şöyle büyük bölü çizelim. Ve birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi şeklinde alıyorduk. Önce birincinin türevini alalım. F türev gx çarpı içinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü gx'in karesi. Bakın h türev 0'ın 1 olduğunu söylemiş. Gelin biz burada x yerine 0 yazalım. H türev 0 eşittir f türev g0 çarpı g türev 0 g0 eksi g türev 0 çarpı f g0 bölü g0'ın karesi. G0 ve g türev 0 1 arkadaşlar. O yüzden şunları 1 yazacağım. Hatta şurada da ne var? F türev 1 var. Eksi. Şunun da 1 olduğunu biliyorum. Bu da 1. Eksi F1 geldi. Bölü G0 da 1'dir. 1'in karesinden 1 olur. H türev 0'ı da bize 1 vermiş. 1. Biz buradan F türev 1 eksi F1'in 1 geldiğini görürüz arkadaşlar. Burada ne var? 2 ile genişletilmiş hali var. 2 çarpı F türev 1 eksi F1 dediğimde 2 çarpı 1'den cevap 2 gelir. Bence bu soru da çok güzeldi. Geldik 5. sorumuza. Fx fonksiyonu veriliyor. İfadesinin eşiti nedir? Benim dikkatimi bir şey çekti. Arkadaşlar hepimiz artık bu noktaya geldiysek çift fonksiyon, tek fonksiyon nedir biliyoruz. Şöyle hatırlatalım. Eğer çift fonksiyonsa fx eşittir f eksi x'ti değil mi? Bak çift fonksiyonda. Tek fonksiyonsa fx eşittir eksi, şöyle yazalım. Evet. Bu da tek fonksiyondu.
Neden böyle bir şey geldi aklıma? F1 demiş, f türev 1, f türev eksi 1. Burada da f1, f eksi 1 demiş. Bu bana tek mi çift mi buna bakmamı istiyor. Yani oradan bana bir çağrışım yaptı. Şimdi fx fonksiyona bakar mısınız arkadaşlar? X üzeri 4, çift kuvvet, çift kuvvet, çift kuvvet, çift, çift, çift kuvvet. Yani fx neyse f eksi x de aynı olacaktır. Bu da bize ne demek istiyor? Çift fonksiyon olduğunu söylüyor. Madem çift fonksiyon arkadaşlar, fonksiyonun kendisini düşündüğümüzde f1 eşittir f eksi 1 olmalıdır. Yani buranın sonucu nedir? 1'dir. Burada anlaşalım. Peki çift fonksiyonu bir kere türevini alırsak kuvveti teke düşmez mi arkadaşlar? O zaman türevi de ne olacaktır? Tek fonksiyon. Mesela şöyle düşün. Gidip bu fonksiyonun türevini almaya kalkışma. Fx x üzeri 4. Burada çift fonksiyon olduğunu görüyorum. Çünkü kuvveti çift. Türevini aldığımda ne olur? 4x küp kuvveti tek olur. Kuvveti 1 düşeceği için tek olacaktır. O zaman arkadaşlar biz türevinin tek fonksiyon olduğunu biliyoruz ve türev için şu ifadeyi söyleriz. F türev x eşittir eksi f türev eksi x deriz. Burada ne var? F türev 1 bölü f türev eksi 1 var. Yani biz şu ifadeyi şuraya alacak olursak eksi 1'e mi eşit arkadaşlar? Bakın f türev x bölü f türev eksi x eksi 1 eşit. Biz burada x yerine 1 de yazsak, 10 da yazsak, 5 de yazsak, istersen 1 milyon yaz, sonuç eksi 1'dir. Buraya da eksi 1 diyorum. Ne oldu? Eksi 1 eksi 1'den cevabımız eksi 2 olur gençler. Ben bu soruyu da beğendim. Yani bu testte şöyle bakacak olursak arkadaşlar, birinci soru ÖSYM tarzı. Bu soru ÖSYM tarzı. Buradaki soru kesinlikle yarınızı eleyecek bir soru tarzı. Buna bakıyorum. Evet, türev almayı biliyor mu bilmiyor mu? Belki çözümü uzun geldiği için sorulamayabilir. Ama basit bir versiyonda gelebilir. Hele şu soru gelir. Bence gelir. O yüzden ne yapıyoruz? Tedbirli bir şekilde ilerliyoruz. Bu sorunun çözümünü kanalda tekli atmıştım ama tabii ki videomu tamamlamak için çözeceğim arkadaşlar. K1 iken olmak üzere fkx fonksiyonu tanımlanıyor ve buradaki bileşke fonksiyonun x'e göre türevinde x eşittir 1 için değeri 720 ise ifadesinin x eşittir 0 için eşiti nedir demiş gençler. Şimdi fonksiyonumuzu bir inceleyelim. K yerine 1 yazdığımızda karşımıza ne geliyor?
K'ya 1 dedik. Bunlar birbirini götürdü. X artı 1 oldu. Ve türevini alıyorum arkadaşlarım. Türevi x'in katsayısıdır 1. Şimdi k'ya 2 dedik. K'ya 2 dersek 2x artı, bakın 2'nin karesi eksi 1 yani 3 geldi. Burada ikinci fonksiyonun türevinde 2 buluyoruz. Hadi bir tane daha yazalım arkadaşlar. Bu sefer de k yerine 3 yazacağız. 3x 9 eksi 3 6, 6 artı 1'den 7. Ve türevini aldığımda da 3 geliyor. Şimdi burada bir şey dikkatini çekti mi? 1 yazdık türevi 1. 2 yazdık türevi 2. 3 yazdık türevi 3. O zaman şöyle düşünürsen fnx'in türevi nedir arkadaşlar? N. Şimdi geldik buradaki bileşke fonksiyonun türevine. Arkadaşlar iki tane olduğunu düşünün. Buradaki fonksiyonun türevi şöyledir. F1 türev f2x çarpı f2 türev x içinin türevi. Arkadaşlar f1'in türevine bakar mısınız? X ne olursa olsun türevi 1'e eşit, yani sabit. O yüzden buradaki içe bakmaksızın f1'in türevini 1'e eşitliyorum. F2'nin türevi de 2'ye eşit. F3'ün türevi 3'e eşit. Burada 1 ve 2'nin bileşkesinden 1 çarpı 2'den 2 geldi. Hadi bunu 3'e çıkartalım arkadaşlar rahatça görmeniz için. Bir tane daha yapalım. Bunun türevini almak istiyorum. Onu da şöyle yapacağız. F1'in türevi F2, F3, X çarpı sonra içinin türevini alıyorum. F2 türev F3x çarpı F3 türev x. Arkadaşlarım bakın F1'in içi ne olursa olsun türevi 1 eşit değil mi? O zaman şurası 1. F2 türev içi ne olursa olsun x'e bağlı olmayan bir ifade 2'ye eşit. F3 türev 3'e eşit. 3 tane olduğu zaman da 1 çarpı 2 çarpı 3. Burada kaç tane var? N tane. O zaman bu bileşke fonksiyonun türevi neye eşittir? 1 çarpı 2 çarpı 3 nokta n'e kadar olan sayıların çarpımı olacaktır. Ve bunun sonucu 720'ymiş. Yani arkadaşlarım 6 çarpı 5 faktöriyel 120 çarpı 6'dan 720 geliyor. O zaman diyeceğiz ki burası 6. 1'den 6'ya kadar olan sayıların çarpımı bize 6 faktöriyeli verir. N'yi 6 bulmuş oluruz. N'imiz 6 ise şuraya 6 yazıyorum. 7 çarpı F6x eksi F1x ve x yerine 0 yazacağız arkadaşlar. 7 çarpı F6x 0 yazacaktım. Şöyle düzenleyelim.
0 eksi F1 0. Bak ben burada x yerine 0 yazdığımda F1 0'ın 1 geldiğini görüyorum. F6 0 ise onu oluşturabiliriz. Bakın F6x eşittir. Burada K yerine 6 yazacağız arkadaşlar. 6 yazdığımızda 6x artı 6'nın karesi eksi 6 artı 1 36 30 31'i verir. Buradan bunu gördük ama bize ne diyor? F6 0 x'e 0 verdiğimizde 31'e eşittir. 7 çarpı 31 eksi 1'den ne geliyor? 217 eksi 1 216. Bu da bize 6'nın küpünü verir arkadaşlar. Evet, dersimizi bitirdik. Konu anlatımında görüşmek üzere arkadaşlar. Ama çözdüğümüz soruları tekrar çözmeyi ihmal etmeyin. Gerçekten birbirinden güzel sorular çözdük. Hoşça kalın.